Doğrusu iktidar grubu çarpıtmanın kitabını yazıyor her zamanki gibi. Hangi konuda konuşursak konuşalım işi örgüte, silaha, farklı yönlere çekmeyi maharet sanıyorlar. Başka bir şey yok hikayelerinde. Başka bir yanıt veremiyorlar, hakikaten veremiyorlar. Şimdi biz iktidar grubu olsak, bu ülkede hırsızlık artsa, uyuşturucu kullanımı artsa, tecavüz artsa, cinayet artsa bizim objektif sorumluluğumuz var ya. İktidar grubuna eleştiriyi yöneltmeyeceğiz de kime yönelteceğiz? Şimdi bu ülkede yani her gün bir kadın cinayete kurban giderken, cezasızlık almış başını giderken, doksan iki yaşındaki ninelere tecavüz edilirken biz muhalefeti mi suçlayalım? Kimi suçlayalım? Tabii ki iktidar grubunu bunları önleme noktasında göreve davet ederiz. Biz muhalefet partisiyiz. Yani biz her eleştirimize anayasa
Tamamlayınız efendim.
hangi değere göre itiraz etsek bizi bir yerlerle bağlantılandırıyorlar. Ya bu bağlantınızın temeli boş. Bizim kökümüz de, vücudumuz da, beynimiz de, siyasetimiz de burada. Bizi, bizi başkalarıyla bağlantılandırarak suçlamaktan vazgeçin. Biz şeffaf bir şekilde burada çalışmalarımızı, siyasetimizi yürütüyoruz. Yani burada yaratmak istediğiniz algıya artık arşa ulaştı. Hakikaten biraz önce vekilimiz Kemal Bülbül söyledi. Her gece televizyonları, inanın, inanın birazcık etiği olan biri onu izlerken sadece şunu söyler. Ya ayıptır, ayıp, vicdan, vicdan. Birini suçlarken cevap hakkı verin der. Cevap hakkı bile verilmiyor ve bunu iktidar grubu yönetiyor. Biz, biz işte haksızlık derken, ayrımcılık derken, baskı derken, hukuksuzluk derken tam da bunu söylüyoruz.